Matematik geni bulundu. Matematik yetisi beynimizin derinliklerinde kenetlenmiş durumdadır. Bu durumla ilgili beynimizin sağ tarafı önemli rol oynuyor. Beyin reaksiyonu özellikle matematikçilerde daha güçlü. Matematik problemi üzerine düşündüklerinde farklı bölgeler aynı anda birbirleriyle iletişime giriyor. Peki bir kişinin matematik konusunda yetenekli olup olmaması neye bağlı? Max Planck Bilişim ve Sinir Bilimleri Enstitüsü'nde çalışan Michael Scheidt, matematik yetisi genlerin ve çevrenin karmaşık bir etkileşimiyle biçimleniyor, diyor. Yapılan araştırmaya göre matematik yetisi yüzde altmış oranında bir genetik donanıma uzanıyor. Yani matematik yetisi genel olarak aileden geçiyor diyebiliriz. Peki ya matematik yetisi hangi genlerle aktarılıyor ve beyni ne şekilde etkiliyor? Bu soruların cevabını arayan bilim insanları üç ila altı yaş arasında yüz yetmiş sekiz çocuğu incelediler. Bu incelemede çocukların kalıtımında tahmin edilen matematik genlerinde bir ya da daha fazla on sekiz tekli nükleotit varyantı olup olmadığına bakıldı. Ardından manyetik rezonans tomografisi ile beyinlerindeki matematik yetisiyle ilgili alanların gri beyin maddesi hacmi ölçüldü. Çocuklar altı ila dokuz yaşlarına geldiklerinde standart matematik testleri sonuçlarına bakıldı. Çıkan sonuçlara göre genlerin dokuzunda beyin hacmi ya da matematik geni arasında önemli bir bağ çıkmadı. Fakat onuncu Robo bir geninde durum farklı çıktı. Robo bir geni olan çocukların beyinlerinin sağ parietal kortekslerinin arasındaki gri beyin maddesinin hacmi kayda değer oranda yüksek. Bilim insanları bu bölgesi gelişmiş çocukları yaşıtlarına göre daha gelişkin olduğunu belirtiyorlar. Bu beyin bölgelerinin yüksek olması bazı çocukların kümeleri daha iyi görebildiğini gösteriyor. Bu genin varyantına sahip çocuklar ikinci sınıftaki temel matematik testlerinde daha başarılı oldular. Robo bir geni korteksteki nöronların büyümesinde de etkili olduğu görüldü. Bu da Robo bir geninin matematik yetisi konusunda önemli bir yer tuttuğunu kanıtlamış oluyor. Sonuçlar öte yandan da matematik yetisinin erken çocukluk döneminde problemleri çözmeden çok daha önce ortaya çıktığını gösteriyor. Çünkü bazı çocuklarda henüz matematikle ilişkili olmadan önce bile beyinlerinde matematik merkezi oluştuğu görülüyor. Çocuklar aileleri ve öğretmenleri vasıtasıyla matematiğe teşvik edildiğinde bu bölgenin daha da geliştiği görülüyor.